Dedim ki hanımefendi siz okuyor musunuz? Dedi okumuyor. Evinizde kitaplık var mı? Dedi yok. Evinizde çok eşyalar var. İşte süs eşyaları var, büfeler var, vitrinler var, masalar var, neler var. Olsun, iyi bir şey yani. Ama ya bir kitaplık olması lazım. Evin bir köşesinde annenin ihtiramla, saygıyla durduğu, tozunu bezini aldığı, ara sıra kitapları indirip raflarını değiştirdiği bir kitaplık olması lazım. Çünkü insan, hani bir söz var ya, gözden ırak olan şey gönüle yakın olmuyor arkadaşlar. Mesela annenin kitap okuması lazım. Okumuyorsa okuyormuş gibi yapması lazım. Her odada kitap olması lazım. Çocuk sürünürken, yürürken kitaba bulaşması lazım. Evin beyefendisi kitap okusun, okuyormuş gibi yapsın. Bakın biz on iki kardeşiz. Biz on iki kardeşiz. Babam fahri imamlık yapar, böyle köy köy gezerdik. Ben her sene bir köyde okudum ilkokulu. Hafızam yok ya, arkadaşım yok, öğretmenlerim hatırlamıyor. Her sene göçüyoruz. Ama hangi köye gitsek babamın ilk yaptığı şey bir kitaplığı var tahta. Onu duvara çakıyor, tamam mı? İyi hatırlıyorum. Ve babam köylerde bile muazzam bir kitaplığı vardı. Babam hiç çok az konuşurdu. Eve gelirdi arkadaşlar. Akşam yemeğini yer, istisnasız hatırladığım her akşam boyunca mutlaka okurdu. Kesinlikle. Ya Kur'an-ı Kerim okurdu, ya onun böyle peygamberler tarihi var, onlardan okurdu. Ya işte bizim o zemin metin dediğimiz kitaplardan okurdu. Okuduklarını annem gelirdi dedi ki hoca efendi ne okuyorsun bize de söyle derdi. Annemin okuma yazması da yok ya. Ve biz, benim kardeşim de burada, İlahiyat mezunu, Milli Eğitim Müdürlüğü yaptı. Ben işte vallahi Allah'a şükür profesör oldum. Bütün kardeşlerim istisnası çok iyi bir kitap okurdular. Kız kardeşlerim ilkokul mezunları ama benim ablam ilkokul mezunu Heidegger okurdu. Gadamer okurdu ya. Gadamer felsefeci okuyamıyor ya. Niye? Çünkü oğlu vardı, ablamın oğlu. Felsefe okumayı çok severdi. O da oturup onunla Gadamer okurdu. Sanki anlıyormuş gibi. Gadamer'i ben de anlamıyorum. Çocuğu okuyor ya. Ben de okuyayım oğlum derdi. Teşvik olsun diye. Benim kız kardeşim ilkokul mezunu Sezai Karakoç'un bütün külliyatını ne bulmuşsa okumuştur. Niye biliyor musun? Çünkü babam okuyordu. Annem de babamın dibinden ayrılmaz. Öyle okurdu ya. Ve annem bizim okumamız için çok uğraştı ya. on iki çocuk ya böyle kolay değil arkadaş. Bizim dört çocuk var, kafayı yedik ya. Bu kadar imkanlar içerisinde ya. Zor. Tamam. Şimdi